Merhaba arkadaşlar, bugün kara lahana sarması yapacağım. 2 bardak pirincimiz var, 2 adet domates, 2 adet kuru soğan, küçük bir demet maydanozumuz, 5 adet işte sarımsağımız var arkadaşlar. Malzemeleri doğruyoruz ve yıkamış olduğumuz pirincin üzerine ilave ediyoruz. Üzerine 1 su bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı nar ekşisi, biraz biber salçası, tuz, pul biber, kuru nane ve kekik ekliyoruz. Akdeniz usulü olduğu için baharatları ve ekşisi, acısı bol oluyor arkadaşlar. Yapraklarımızın da damarlı kısımlarını alarak temizliyoruz. Haşlıyoruz yapraklarımızı. Evet, yapraklarımızı haşladık. İçimiz de hazır. Sarmaya başlıyoruz. Biraz kalın sardım ben arkadaşlar, dolma olduğu için. Siz isterseniz daha ince uzun bir şekilde de sarabilirsiniz. Evet, sarmalarımız hazır. Üzerine tuzunu ilave ediyoruz. Dilimlediğimiz bir adet limonumuzu da üzerine yerleştiriyoruz. Limonlardan sonra üzerini kendi yapraklarıyla kapatıp kaynar su ilave edip pişirmeye bırakıyoruz. Yarım saat pişmesi yeterli oluyor arkadaşlar. Bunu siz kendi isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Çok pişmiş veya az pişmiş olarak. Evet, lahanamız pişti, hazır. Akdeniz'de çok yaygın olmayan bir lezzet bu. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.